Evet, bugün farklı bir ürünle karşınızdayım. Bu sefer görme engelleri ilgilendiren bir ürünle. Uzun süredir erişebilirlik odaklı ve görme engelli odaklı içerik üretmiyorum. Bunun bir sürü sebebi var ancak oralara girmiyorum. Bilenler biliyor. Bugün elimizde WeWalk'un ikinci nesil akıllı bastonu var. Bu ürün bize hediye olarak gönderildi. Tabii biz aynı zamanda bunu inceleyeceğiz. Bizim için bir ürünü hediye olarak almak veya inceleme için alarak almak hiç fark etmez. Biz doğru bildiğimizi söyleriz. Eksikleri söyleriz, eksik gördüysek, fazlalığını gördüysek fazlalığını söyleriz arkadaşlar. Bizi bilen bilir. O yüzden bu hediye geldi şimdi bunu övecek demeyin. Ki zaten ilk incelediğimiz zamanlarda da bazı eksikliklerini o zaman da söylemiştik. Bunların bazılarının geliştirildi. Ama ne kadar geliştirildi bunu hep beraber göreceğiz. Tabii ki siz daha sonra <laughs> göreceksiniz inceleme videomuzla birlikte. Yurt dışı kargoyla anlaşmalılar. Böyle bir pakette geldi. Ben kargo paketini daha önce açmıştım incelemek için. Şimdi bu mükemmel paketi de açacağız. Öncelikle şunu söyleyeyim. Kutuyu az çok betimlemeye çalışacağım ama ben genel olarak az gören bireyler için anlatım yapacağım kutuyu falan anlatırken. Yani o yüzden betimleme konusunda eksikliklerim olabilir. Bu konudan ötürü kusuruma bakmayın. İşte böyle inceleme olur kardeşim, kör anlatı gibi anlatmamışsın diyebilirsiniz. Elimden geleni yapacağım ama hani az görenlerin daha çok verim alacağı bir video olacağını ben düşünüyorum bu videonun. Onu söyleyeyim. Evet. Gördüğünüz gibi tabii biz ters tutmuşuz ürünü. Şöyle çevirelim. Derin yollardan geldiği belli arkadaşın. Öncelikle şu an kutu dik pozisyonda. Kutunun öncelikle şeklini anlatayım sizlere. Dikdörtgen bir tasarımı var. Önden aşağıları dik, uzun. Yine dikdörtgen, uzun ve dar. Ön kısmı ise geniş, yine dikdörtgen. Kenarlar kısa. Yani tam manasıyla her yönü dikdörtgen bir kutu var elimizde. Kutumuzun ön kısmında WeWalk logosu var. Bu WeWalk logosu kabartmalı değil. Birinci nesil WeWalk'un kutusunda kabartma yazılıydı, WeWalk yazılıydı. Bunda yazılmamış. Altında WeWalk'un kabartmalı, hafif kabartmalı bir görseli var. İkinci nesil akıllı bastonun. Kutumuzun alt bölümünde bir WeWalk logosu daha mevcut. Benzer şekilde arkasında da sanıyorum teknik özelliklerin olduğu bir yer var. Sol tarafta bir etiket var, kağıt var. Kutu sade olmuş ama şöyle bir şey söyleyeceğim. Hani bu kutuyu bu şekilde göndermeleri bana pek sağlıklı gelmedi. Çünkü etrafında herhangi bir jelatin bant falan yok. Yani bilemiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında ve kutu biraz tozlu geldi açıkçası. Yani bir yerlerde beklemiş belli. Tamam, kutunun mıknatıslı olması güzel. Duyuyorsunuz zaten sesini. Ama bence hani burada en azından Apple'ın yaptığı gibi bir bandın olması güzel olabilirmiş diyorum arkadaşlar. Başka bir şey diyemiyorum.
Kutumuzu yavaştan açalım ve bizi neler bekliyor bir bakalım. Şimdi burada bilgilendirme kağıdımız var ve altında onun kabartması var. Yani bunun çok bakacağınızı düşünmüyorum. Ama bakmak isteyenler için şöyle göstereyim hızlı bir şekilde. Tam olarak ne var onu da bilmiyorum. Üstünde ne yazıyor onu da bilmiyorum. Burada iki tane braille kağıt var. Birisi İngilizce, birisi Türkçedir diye düşünüyorum ama bakacağım hızlı bir şekilde. WeWalk akıllı baston 2 etkin olarak kullanmak ve kullanıma ilgili detaylı bilgileri almak için sanırım burada bir kare kod var. Bu kare kodu okutabileceğimizi söylüyor. Şurada kağıdın üst köşesinde zaten bunu ayrıyetten kabartmalı bir şekilde etiketlemişler. Bir tane daha aynı kağıttan var ve bunun ben tahmin ediyorum ki yok, bu da Türkçe. Yani iki tane Türkçe kağıt koymuşlar. Ben mantığını anlamadım. İkisinde de aynı şey yazıyor. Bilmiyorum. Bilen varsa yorumlara yazsın. WeWalk akıllı bastonumuzun akıllı kısmının, evet enteresan bir cümle olacak, kendisiyle karşı karşıyayız. Bu WeWalk akıllı bastonun akıllı kısmı. Yani bastonumuzu akıllı yapan şey bu. İnce, uzun bir tasarıma sahip arkadaşlar. Biz bu ürünü bundan yaklaşık bir sene önce düzenlenen kapalı lansmanda topluluğun saygın üyeleriyle birlikte görme fırsatı elde etmiştik. Güzel bir etkinlikti o etkinlikte. Yaklaşık bir sene sonra baston elimize ulaştı. Ve hani tasarımla ilgili yapılan pek çok eleştiriyi gerçekten dikkate almışlar. Onu bu etkinlikte anlamıştık. Ve bu ince ve şık tasarımı ilk kez elimize alıyoruz şu anda. Evet, kutu açılışı videosuna ek yapıyorum. Bastonu dik bir şekilde tuttuğumuzda yukarıdan aşağı karşılaştığımız tuşlar. Üstte bir sensörümüz mevcut. Onun altında bastonu açıp kapamamıza yarayan güç tuşu mevcut. Bunun aynı zamanda geri gidebiliyoruz. Onun altında yukarı ok tuşumuz mevcut. Altında seçme ve menüyü açma tuşumuz mevcut. Buna uygulamaya bağlandıktan sonra basarak menüyü açabiliyoruz. Onun altında da aşağı ok tuşumuz mevcut. Bunda da listede, uygulamada gezinirken bir alt öğeye gidebiliyoruz. Aşağı doğru ilerlediğimizde ise burada engel algılayıcı sensörle karşılaşıyoruz. Bu sensör engelleri algılayıp bize titreşimle veya isteğimize bağlı olarak sesle geri bildirim verebiliyor. Onun altında dikdörtgen dairesel plastiğin içerisinde fenerle karşılaşıyoruz. Bu fenerde az gören bireylerin akşam ışığında daha rahat gezinebilmelerini veya yere bir şey düşürdüklerinde onu kolaylıkla bulabilmelerini sağlıyor. Şu şekilde görsel olarak da yukarıdan aşağıya, tabi aşağıdan yukarıyı gözüküyor burada ama göstermiş olalım. Sağ tarafta ise Üst bölümde boşluklu alanın içerisinde USB Type-C portumuz mevcut. Bunun altında da iki tane tuşla karşılaşıyoruz. Bu işte titreşimli geri bildirimi veya sesli geri bildirimi açmamızı sağlayan tuş. Tuşlar iki tane, bir üstte bir altta olacak şekilde ve ikisi de bu tuşların yuvarlak arkadaşlar. Bastonumuzun dış tasarımı bu şekilde. Ayrıyetten üst bölümde bastonun hoparlörü mevcut ve şunu da belirteyim. Bastonumuz bu haliyle kılıflı hali. Yani üzerine koruma kılıfı uygulanmış olarak geliyor. Bu kılıfı çıkarabilirsiniz ama çıkarmanızı önermiyorum. Çünkü bastonun başına bir şey geldiğinde, sizden kaynaklı bir şey geldiğinde bu garanti kapsamında değerlendirilmeyecektir. Ve bu kılıf korumasını da çıkardığınız için problem yaşayabilirsiniz garanti süreçlerinde. Bunu paylaşmak isterim. Aşağı yukarı gibi pek çok farklı kontrol tuşunu görüyoruz. Tabii ki biz bu ürünü açtıktan sonra uygulama üzerinden kurulumunu vesaire yaptıktan sonra da bir şekilde kurcalayacağız. Bu arada bastona şu şekilde bağlı bir ucu yine Type-A kablosu geldi. Bu sanıyorum USB 2.0. Yani burada USB 3.0'a gerek yok tabii. O gereksiz olabilir. Ama bence en azından iki ucu da USB Type-C olabilir diye düşünüyorum. Ve bastonumuzun aklı olmayan kısmına geliyoruz. Bastonumuzun aklı olmayan kısmı da esasında standart bildiğimiz beyaz baston tipi. Bunun birinci neslinde gelenin pek kaliteli olmadığını söylüyorlardı. Ben dediğim gibi birinci nesli çok uzun süre kullanmadım. Sadece birkaç kere deneme amaçlı kullanmıştım. Yani onun haricinde çok bir işim olmadı açıkçası akıllı bastonu. Ben standart bastonu kullanmaya devam ettim. Ama kullananlar baston kısmının dandik olduğunu söylüyorlardı. Bunu göreceğiz. Ben bizzat hatta bir arkadaşımdan duymuştum. Hani bastonun başlığı konusunda normalde buraya WeWalk'un ucuna farklı başlıkları, baston başlıkları takılabileceği söylenmişti. Birinci nesilde de. Tabii şu düzeltmeyi yapayım. Bu kısmında, yani üstteki boşluk alan yuvarlak kısımda bastonumuzun ana kısmı buraya giriyor. Bunu belirteyim. Hani altta dairesel bir boşluk var. Nasıl tarif edeyim abi? Betimleme işi hiç bana göre bir iş değil. Az gören arkadaşlarımız ne demek istediğimi anladılar. Bu şekilde ben göstereyim. İnceleme tarafını Sinan'la birlikte planlayacağız. O yüzden inceleme tarafında daha iyi olacağımızdan emin olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar tabii ki bu ham bir örnek olacak ama bu arada kutuyu açtıktan sonraki kısımda da bir yerde bir WeWalk logosu var. Onu söyleyeyim. Gereksiz bir bilgi. Ham bir karşılaştırma olacak ama ben WeWalk'un birinci neslini de burada görmenizi önemsiyorum açıkçası. Bu tabii böyle durmayacak.
Evet, tozlu raflardan WeWalk birinci nesli indiriyoruz. Bu tabi bastonu bastonunu birleştirdiğimiz hali. Gördüğünüz gibi WeWalk birinci nesil bu şekilde aşağıdan yukarıya incelen bir tasarımı var. Ama kaba, bununla bunu yan yana getirdiğiniz zaman gerçekten arada enteresan bir farklılık var. Yani tasarım yönünden WeWalk Smart Case 2'nin olduğunu ben size rahatlıkla söyleyebilirim. Tabii ki iş sadece tasarımda değil. Dediğim gibi tasarım işin bir ayağı. Hani bunu gerçek hayattaki kullanım deneyimi var vesairesi vesairesi var. Şimdi biz akıllı baston diyoruz. Bizim engellere dair geri bildirim almamız güzel bir ayrıntı. Lakin farklı ekstra özelliklerini sunması, hayatımızı kolaylaştırıcı bir takım unsurlar barındırması önemli. WeWalk 1'de bazı dokunuşlar görmüştük. Bakalım burada neler göreceğiz. Yani en kısa tabirle şunu söyleyeyim. Baston demek bir elimizi işlevsiz kalması demek. Telefon çaldığında vesaire ya da başka bir şey için elimizi kullanmamız gerektiğinde sol elimizi, yani ikinci elimizi kullanmak zorunda kalıyoruz. Bu da tabii ki yoldayken çeşitli riskler oluşturuyor. WeWalk aynı zamanda bu riskleri aza indirmek için telefon uyumluluğu gibi özelliklerle birlikte geliyor. Bu özelliklerde bir takım geliştirmeler yapıldığı söylendi. Bunların hepsini göreceğiz, inceleyeceğiz. Ayrıca dediğim gibi güzel bir karşılaştırma içeriği de biz planlıyoruz. Onunla ilgili bizi takip edebilirsiniz. Bir aksilik olmazsa bu videonun yayınlanmasını takiben 2-3 hafta içerisinde onu da yayınlayacağız. Söyleyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Başka sanırım belirtmem gereken bir ayrıntı kalmadı. Bu QR'lı Braille kağıttan iki tane çıkıyor. Bir USB C'den A'ya kablomuz ve bir tane daha kağıdımız var. Kutu içeriği sade olduğunu söyleyebilirim. Kutu tasarımı güzel ama ucuna bir etiket yapsalarmış güzel olurmuş diyorum. O halde videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım güzel bir inceleme videosuyla sizi memnun etmeyi başarırız. Kanalımıza da abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Başka videolarımız da gelecek. Bizi takip etmeye devam edin. Görüşmek üzere.